Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ulaş Demir. Bugün sizlerle Papers, Please'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biliyorsunuz en son yedinci günde kalmıştık ve e, yanlış hatırlamıyorsam daha Ezik'le alakalı herhangi bir belge gelmemişti. Ezik ne derseniz bir terör örgütü. Aynı zamanda daha fazla Papers, Please istiyorsanız aşağıdaki yorumlarda bunu belirtmeyi ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Videoyu paylaşarak da bana destek olabilirsiniz. İlk defa izliyorsanız mutlaka da abone olun. Evet, tamam, bu kadar yeter. Neyse, şimdi denetlemelerde kolaylık sağlanabilmesi için arama sistemi eklendi diyor. Geçenki gün bombalama olayından sonra artık arama yapacakmışız Kolençalılara. Tamam, sıkıntı yok benim için. Gayet güzel. Yolla abi, yolla güzelimden iki kişi daha. Selamünaleyküm evraklar. Evet, geliş amacı. Yalnız ben seni soyacağım abla. Niye? Çünkü sen Kolençalısın. Baştan kaybettin bile. Evet, o güzel memelerini görmek zorundayım maalesef. Tarihleri kontrol edelim. Doğru doğru doğru. Bir şunları kontrol edelim. Bir de ad soyad uyuşuyor mu ona bakalım. Bir de senin üstüne bakarsak evet, tamam. En azından pipili değilsin. Bir de öyle düşünelim. Sen ne için gelmiştin? Bir de ona dikkat edelim. Ben hemen seni aldım falan. Ziyaret iki ay. Tamam, sıkıntı yok. Geç. Aa, niye olmadı? Heh, geç. Geç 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 geç. Sıradakini yolla abi. O dille <clears throat> son günlerde video çekerken çok yorgun oluyorum ya. Akşam zaten spordan geliyorum. Yalnız sen aynı kadın olduğuna emin misin kardeş ya? Fotoğraf cidden uyumsuz. Hop, seni şöyle bir şey yapalım. Tamam, parmak izini alacağım, bekle. İsimleri de bir kontrol edelim. Tamam, aktarma mıydı? Tamam, aktarma. Parmak izini doldur sen. O sırada bir de parmak izlerini kontrol edelim. Bilinen başka ismin yok. Ee, bunlar uyumlu mu? Genelde gen uyumsuz yapıyorlar bunu. Aa, uyumluymuş, tamam. Tamam. Demek oluyor ki insanlar saç stili değiştirebiliyorlar. Gayet normal bir şey. Neden bu kadar şüphelendik kadından bilmiyorum. Ama sonuçta doğru kişi. Evet. Sıradaki gelsin abi. Merhaba. Merhaba. Gene sen. Hep sen geçiyorsun bu sınırdan. Arto Arstotzka'ya geçiş yapacaksın. Aktarma kaç gün? Yalnızca iki gün sürecek. Tamam. Sıkıntı yok. İsimlere bakalım. Ee, kadınsın ama şunun tarihi yanlış. Geçmiş olsun. Paket. Hiç sıkıntı çıkartma. Hata hata mata olamaz yani. Ee, kardeş sistemle yapıyoruz. Ben gözümle onaylamıyorum. Otomatik yapıyor. Hadi git. Selam. Hoş geldin. Ee, erkeksin sen. Allah Allah. Tamam, madem pasaportta doğru. Senin bir fotoğrafını alalım. O sırada kilo ve boy olaylarına bakalım. Doğru mu? Uyuşuyor. Doğum tarihi sıfır sekiz on bir. Evet, doğru. Erkek misin? Evet, erkeksin. Maalesef. Maalesef. Böyle bir kalıbın kadın olması, ay erkek olması çok üzdü beni şahsen. Çık hadi bakalım, git. Sıradaki gelsin abi. Yavaş yavaş birazcık hızlanırsak çok güzel olacak. En son şey diyordum, yorgunum diyordum. Evet. Spordan geldikten sonra video falan çekmek cidden çok zor oluyor. Bir de ciddi ciddi şimdi videoyu öyle hani ne bileyim Bir dakika, geçiş iznine ihtiyacın var abi senin. Ha. Bir de ciddi ciddi öyle videoyu çekmiş olmak için çekmediğimden dolayı sıkıntı çıkıyor. Ee, ziyaret için mi geldin? Evet. iki ay tamam. Ee, şunlara bakalım. Bir de bunlara bakalım. Bir uyuşmazlık var. <clears throat> Parmak izini alalım senin hemen abi. Al bakayım. Yolla. Tamam, isimde en azından uyuşmazlık gitti. Ama şimdi bir de parmak izini kontrol edeceğiz. Parmak izi de uyumsuz olabilir. Evet ki uyumsuz, göreceksiniz şimdi. Nasıl? Tamam da baş parmak burada böyle, burada böyle. Ne ayak? Abi aynı değil bu kadının parmak izleri. Ne yapayım? Geçireyim. Sıkıntı yok, tamam. Vallahi bak burayı birbirine katarım. Burayı yıkarım kafanızın üstüne. Eğer hata falan çıkarırsan. Parmak izleri nedense farklıydı. Lan ben seni <laughs> geçirmedim mi az önce? Oha. Kadın. Ya bak evrim diyeceğim de yok artık. Evrimin alasını yapmış. Erkek olmuşsun bildiğin. Yıllar sana iyi davranmadı. Saçlarım mı döküldü yenge? Burnun, burun stilim bile değişmiş ya. İsim. İsim uyuşuyor. Ama parmak izi uyuşmaz bence. Bence yani dediğim gibi. Ulan bildiğim var ya, yemin ederim sınıyorlar beni ya. Sabrımı sınıyorlar. Bölgelere bakalım. Doğu Grestin. Ee, hangi bölge? Wolfenfield. Wolfenfield. Tamam. Geç abla. Geç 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 geç. Sıkıntı yok. Aynı zamanda Papers, Please'in bütün bölümlerini izleyin arkadaşlar. Çünkü oyun hikaye bazlı olduğu için birbirine bağlı şeyler ve bu adam pezevenk. Her iddiaya da varım. Yok lan yok, bu adam ee, şey. Kolençalı zaten ya, tamam. Kart vermedi. Bakalım şöyle. Lan dur. Kolençalıysa arama yapmak zorundayım. Nerede? Heh, bütün Kolençalılar aranmalı.
Bütün Kolençalar yok edilmeli adamım. Evet, üstünü arayacağım maalesef.
Bakalım şöyle. Tut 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 tut. Bu belgeyi sürekli yanınızda bulundurun. Çalışmaya mı geldi mi? Çalışmaya mı gelmiş? Evet, çalışmaya gelmiş. Pipili, tamam. Aha, uyuşturucu. Ee, silah ya da kaçak eşya yasak abi ya. Sen niye böyle bir şey yaptın? Şimdi bana bunu açıkla. Nasıl görebildin? Yani kardeş, gözümün altında şey var. Yalnızca zararsız bir ilacım var. Beni geçirsen sana on kredi veririm. Rüşvet kabul etsem mi lan? Ama şimdi... Of, of tamam lan al. Hadi. Bir daha geçirmeyeceğim. Sırf ezikle anlaşmayacağım için geçiriyorum. Harika. Söz verdiğim gibi. Bakayım. Evet, cidden de on para. Yalnız bunun üzerinde e, uyuşturucu olduğunu nasıl anlıyorlar? Nasıl açırıyorlar, anlıyorlar? Ben onu anlamıyorum. Ben geçirdim adamı. Ne yaptınız, aradınız mı? Akrabanı ziyaret edeceksin. üç aylığına. iki ay. Dur. Paket. Bu adam yanlış, söyleyeyim size. Bu paket şey, bu adam yanlış.
Bir kere ziyaret zaten hatalı. Ne desem bilemiyorum. Gözaltına al abi. Ee, normal şartlar altında bizim bu adamın e, şu şeyini kontrol edecektik, kalma süresini. Bu da diyecekti ki aa yanlışlık yaptım, ama ikinci açığı verince garanti zaten hatalı adam oluyor ya da ne bileyim geçmemesi gereken kişi oluyor. Kolençalısın abla. Sen soyun şimdiden. Aran aran aran. Kadınsın, on dört gün duracaksın. Ne için geldin? Ee, aktarma için. Tamam, seni arayalım. Ben de o sırada gerekli şeyleri kontrol edeyim. Bu uyumlu, bu da uyumlu herhalde. Evet, uyumlu. <clears throat> yüzde doksan üzerinde silah bulunacak. Kadın ya şimdi. Ay pardon, Kolençalı ya. Yok lan, hiçbir şey bulunmadı. Çok da şişmanmış ya o. Geç. Geç hadi ablam ya. Geç. Geç. İnsanın göz zevkini bozuyorsunuz. Şöyle salak salak işler yapıyorsunuz. Ya sen niye sınırdan geçmeye çalışıyorsun? Selamun aleyküm. Boyunu bir kontrol edelim gene de. Tamam. İsimleri kontrol et. Tamam. Ee, son olarak bir doğum tarihine bakacaktık. Neye bakacağız? Sen şeyle Arstotzka'lısın ama kontrol etmeliyim, kusura bakma. Landfill. Tamam, doğru. Geç gitsin. Geç gitsin. Paket, paket, paket. Sıradaki gelsin abi. Yarın altıda gelin bu arada. Bir gazeteye bakalım. Belki adamla alakalı bir haber olur. Rüşvetler. Aha bak, rüşvet almaya da başladık ya. Soruşturma falan olmasın. Temel dosyalarında problem var. Ne varmış Kolençalıların temel dosyasında? Ulan var ya, o rüşvet başıma bir bela açacak gelecekti ama hiç hayırlı değil yani. Kolençalılar resmen bir şikayet geldi. Bugün bir diplomat zirvesi toplantı geçecek. Kolençalılara uygulanan standart arama prosedürü kaldırıldı. Diplomatlar diplomat yetki bulunması yeter. Güncellenen belge kurallarına göre. Şimdi garanti diplomat gelecek gençler. Hazır olun. Hazır olun. Yani bundan yüzde yüz emin olabilirsiniz. Bakalım. Geliş amacın ne? Diplomat. Evet, şaşırmadım. Şaşırmadım. Ya o zaman tamam, direkt geçirelim. Sen diplomatsın da Hitler'e çok benziyorsun hacı ya. Belki de adam Hitler. Vay amına koyayım, Hitler Kolençalı olmuş. Gel geç ya. La adam Hitler olmuş ya. Ya adam Hitler ya. Yürüyüşünden anlaşılıyor ya. Piksel yürüyüşlerinden anlaşılıyor. Baksanıza. Geliş amacın ne? Arstotzka'ya geçiş yapacaksın. Allah Allah. Nasıl? İki haftalığına, tamam. Bir belgeleri kontrol edelim abla. Bakalım. Tamam, bunlar uyuşuyor. Bir de ben her şeye karşı hmm, sen hangi ülkeliydin? Republic. Onun bir şeyini kontrol edeyim. Bölgesine. Çünkü sıkıntı çıkıyor. Uyanıklık yapıyorsunuz, beni üzüyorsunuz, kırıyorsunuz. Geç bakalım. Selam. Ya gene geldi tipini. Ya git ya. Hiç uğraştırma beni ya. Git git git.
Ha, bunu da istiyorsun. Git hadi. Aynen gelme yani. Artık güvenlik koyayım, şu adamı almayın. Allah aşkına kapıdan almayın. Çık. Git. Gel. Selam. Ne haber? Geliş amacın ne? Yalnızca ziyaret. Kaç aylığına geldin peki? Bir ay duracaksın. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Peki sana bir soru. İsmin niye bu kadar uçuk bir isim? Bela Ogi iken abi işsiz misin, böyle bir şey yapmışsın? Manyak mısın? Ya da otistik misin? Varmış ismi ama ben gene de parmak izlerini kontrol edeceğim. Niye? Çünkü biz iyi bir sınır görevlisiyiz. Yakında bir sürprizim olacak Papers, Please ile alakalı. Çok seveceğiniz bir sürpriz. Genelde tabii e, çoğunuzun bana yardım etmeyeceği bir şey ama olsun. Ha bak geldi, bakın şimdi. Bu terör örgütünden arkadaşlar. Düzen bekliyor mekliyorla olmuyor bu iş. E, Korman Drex'i arkadaşlar gözaltına alacağız. Ondan emin olabilirsiniz. Bu bize böyle bir kağıt bırakıyor. E, ebenin amı, ebenin amı. Az önce sen uyuşturucudan geçen adam değil misin kardeş? Evet olsun. Evet olsun. Evet olsun yani hiç hiç şey yapma. Seni sınırdan geçirmeyeceğim, onu bir bil. Yani bir kez seni geçirdim, bir daha geçirmem. Kaçakçısın sen kardeşim. Dur nerede? Ee, nasıl yapacağım bunu belirteceğim ki? E kardeş. E, isim aynı. Fotoğraf aynı değil. Onu ne yapacağız? Abi fotoğraf aynı değil ya. Gözünü seveyim. Aynı değil. Hmm. Bu adamı geçirmemeliyiz gençler. Bu adamı geçirmemeliyiz. Ne yap ne edip geçirmemeliyiz. Bu adam uyuşturucudan geçen o adam ya. Ya adım gibi eminim yani. Tipi de aynı. Hani böyle sağa falan böyle geçmişi falan koysam üşenmeden. Ne yapacağız bu herif için? Hayda. E geçireyim gitsin. Yapacak bir şey yok. O adam uyuşturucudan geçti abi. Muhtemelen ceza yiyeceğiz ya. De, biliyordum ama yani. Fotoğraflar uyuşmuyor da. Abi parmak izlerini kontrol etmedim. Salaklık bende ya. Of. Tamam da kontrol ettim. İki ay duracaksın. Ne için geldin? Geçiş mi? Ziyaret mi? Ha. Geçiş iki ay bir kere süremez mantıken. Bunlar uyumsuz kardeş. İsmi kontrol edelim o sırada.
Belgede bir sıkıntı olmalı. Neden parmak izini almadık ki? Ana, o kadını aldık galiba içeri lan. Galiba şu ismi aldık. Abi gene mi aynısı? <laughs> Neyse. Abi o kadını yüzde doksan içeri aldık ya. Ya zaten içeri alacaktık da. Tarih bitmiş. Geçmiş olsun. Al. Al. Görüşürüz. Bir de sakın e, benim gibi bu oyunu oynayan arkadaşlar için söylüyorum. Size bu belgeyi verdikleri zaman sakın bir salaklık yapıp bu adamlarla çalışmayın. Hah Korman. Hoş geldin kanka. Sen kusura bakma. Nasıl içeri alacağım seni? İçeri de alınmıyorsun ki. İsim uyuşmuyor desek. O da aynı. Hayda, ne yapacağız biz bu adam için? Abi bu adam terör örgütü için çalışıyor. Terör için çalışıyor. Benim bu adamı almamam gerekiyor sınırdan. Belki şuradan Arstotzka. Ama o da uyuyor ya. Of. Allah cezanızı vermesin. Gazeteyle alakalı bir şey var mı? Bir de gazeteye bakalım. Ee, diplomatik yetki bulunmaları gerekiyor. Şöyle bir şey yapsak. Alakalı bile değilmiş. Çok iyi. Çabuk oku. Ne bu? Arstotzka yozlaşmış liderliklerin zehirlediği büyük bir ülke. Savaş bu hükümeti açgözlü ve paranoyak yaptı ki bunu kendinde görebilirsin. Arstotzka'yı bu durumdan kurtarmak için bizlere yardım et. Ezik yıldızların düzeni. Eziksiniz oğlum bir kere. Bunu mantıken bunu kaydet kaybetme. Tamam, kaybetmem. Kaybetmem. Abi bir kere adamlar ezik diye terör örgütü açmışlar. Böyle mantık mı olur ya? Mantıken açılımını düşünüyorum da. En güzel zenginlik için katıl bize. Katıl bize. Neyse. Kanka yalnız geçiş iznine ihtiyacım var. Hmm, bakalım. Bir uyanıklık yapıp orada şeyden kazandı. Zamandan kazandı. Onu da söyleyeyim size. Bir uyanıklık yapıp zamandan kazandı. Aktarma mı? İki gün için geldin. Şunu da bir kontrol edelim gene de. Kolençia. Batı Grestin doğru. Al. Zaten sonuncuymuşsun da. Geç geç geç. Direkt bas git.
Tamamdır, güzel. Ya biz bu adamı direkt geçirecektik. O kağıdı vermemeliydik bence. Kabini güncelle ya. beş dolarımız varmış zaten fazladan. Üst düzey Kolençe diplomatları Arstotzka casusu çıktı. Şu an kayıp. Öldüğü düşünülüyor. Hmm. Garan aha aha geldi. Geldi. Sikti bizi. Dedim size. Dedim size. Yok lan, o bizmişiz. O bizmişiz. Tamam lan, bir an korktum. Ananı sikeyim, korktum. Merhaba. Ne ajan majan değilim ben kardeş. E E tamam. Tamam tamam tamam. İyisin, anladım. E E, hepimize vermiyorlar kardeş yani. Hepimiz ekmeğimizi düşünüyoruz. Yani sen, sen, sen neden bana böyle bir şey diyorsun? Kardeşim ben ek, ekmek götürmek istiyorum evime. Sen insanları gözaltına aldıkça ikramiye kazanıyorum. Bu kadar gözaltı o kadar. Ama adil değil, öyle değil. Sen de kazanmalısın. Bu sorunu çözeceğim. Tamam, siktir git hadi. Gözaltına aldığın her iki, her iki kişi için kendi ikramiyemden beş dolar vereceğim. Kendince iyi bir anlaşma olur. Ben ikramiye aldıktan sonra sana ödememi yapacağım. Tamam. Artık çık hani, işime başlayayım. Neyse, başlamamış zaten. O zaman şu haber yanda dursun. Arstotzkalı diplomat gelirse arkadaşlarını ziyaret edeceksin. Kaç ay için? on iki hafta. on iki hafta üç ay demek abi. Fotoğraflar uyuşuyor. Şunlar uyuşuyor. Hemen o zaman oradan bir el atalım. Şeye, neye? Hmm, bölge. Kolençia. Nereliydin? Bak. Bakın arkadaşlar, dediğim gibi böyle bölgeleri uyuşmazlık yapıp uyanıklık yapıyorlar. Ee, ben seni alayım gözaltına. Geç. Geç. Çık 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 çık. Çok belli ettin yani. Anlamadım anlamadım böyle havalı hareketler falan. Şekilsin yani, geri zekalı. Sıradaki gelsin abi ya. Selam. Bücür. Hobbit. Hobbit köyünden gelmiş. Geliş amacın ne, geçiş yapacaksın? Tamam. Geçiş yap, güzel. Ama neden bunlar bana uyuşmuyor? Bunları söyler misin? Bir iki ay duracaksın. Onu da anladım. O da çok güzel. İsimler uyuşuyor mu? Uyuşuyor. Seni ben bir gözaltına alayım. Aha, ettim size iki para. Şu an beş T L kârdayız. beş dolar işte, on beş lira falan kârdayız işte. on beş T L Türk lirası. Gel abi. Selamünaleyküm hanımefendi. Fazla zamanın yok. Bunları saklamalısın. Bu ne? Bugün onları güvende tut. Bir sahtekar tarafından takip ediyorum. Tamam.
Ha. Bence ben ikisini de vermeyeyim ya. Şimdi sağdaki mi soldaki mi? Bir de o olay var. Geliş amacın ne abi? Ülkeden geçiş yapacaksın. Çok güzel. Kaç gününe? Bir iki gün duracaksın. Tamam, o da sıkıntı değil. Şunları hemen kontrol edelim. Şunlar isimler. İsimler uyuşmuyor kardeş. Şimdi soldaki bize ilk... Yok. Hangisiydi lan ilk <laughs> verdi ya? Of of. İkisi de aynı. İkisi de aynı. Hangisiydi bize verdiği? Dur sana da bir şunu açıkla. İsimler uyuşmuyor. Birden fazla ismin varsa açıkla. Şimdi bize hangisini şey yaptı? Soldakiydi herhalde ya. E, aynen soldaki önemli olan. Sağdaki asıl belge, tamam. Göç, tamam. Göçse süreklidir mantıken. Ben de salaklık. Yalnız şunun son kullanma tarihi uymuyor. Onu ne yapacağız? Aa, hiç böyle şeyleri sevmiyorum. Çık git ya. Bir yürü git. Neyse şu gazeteyi de şuraya koyalım. Kolençyalı bir şey gelirse, diplomat gelirse hemen kontrol ederiz zaten. Evrağını verir misin? Evrak ver. Allah Allah. Doğru belgeyi versek ne olur? Yanlış <laughs> versek ne olur şimdi? Ya hangisini vereyim bilmiyorum ki ya. Al hadi al. Abi doğrusunu versek ne olurdu acaba ya? Çok merak ediyorum şu an. Ziyaret tamam, onda sıkıntı yok. Kaç aylığına? üç aylığına duracaksın. Onda da sıkıntı yok. Birdenbire patlatmasınlar da ülkeyi. Şeyi, toprakları falan ve de orada uyuyor. Tamam sen geç ya. Sen sen de sıkıntı yok abla. Gel geç. Of of. Umarım yanlış belgeyi vermemişimdir. Var ya, videonun tekrarını izleyebilirdim ama videoyu durdurup kesmeye, yapıştırmaya çok üşendiğim için şahsen. Oha, Obristan'dan yıllar sonra birisi. Başka bir yere geçiş yapacaksın. Yalnızca iki gün kalacaksın. Sıkıntı yok abla. Sıkıntı yok ama bunlar uyuşuyor mu? Uyuşuyormuş. Obristan'dan yıllar sonra birisi geldi ya. Ve beni dolandırmaya <laughs> çalışan birisi geldi. <laughs> Aa, maalesef. Ben seni alayım gözaltına da. Sıradaki de gelsin o sırada. Abi içeriden birisi çıkartılırken şey olsa ne kadar güzel olur ya. Ee, hani hem zamandan kazanırız hem de şeyden. Ulan <laughs> ya bu kadın niye sürekli geliyor ya? bir altmış ikisin, kırk beş kilosun. Sen bir altmış iki durmuyorsun. Boyun daha uzun duruyor. O, neyse doğruymuş.
Ee, şimdi doğum tarihlerini bir kontrol edelim. Belki doğum tarihinden açık verir. Arstotzka değil mi? Arstotzkalısın. Bölgeye bakalım. Farderano. Kanka geç. Al. Al. Bir gün cenazene çağır beni tatlım. Görüşürüz. Hobbit. Oha. Yemin ediyorum şeyin aynısı. O vardı ya zibidi bir tane. Sen Vedorlusun değil mi? Vedor doğru, onu hiç kontrol etmedim bile. Neydin? İşin burada ne kadar süre? iki ay süreliğine geldin. Ee, peki bana bunu açıkla. Bu uyumsuz. Geçmiş olsun. Yenilemen beni ilgilendirmiyor kardeşim. Yani yenilenmiş olarak gelmen gerekiyor. Anlatabiliyor muyum hani? Ha? Anlatabiliyor muyum kardeşim? Merhaba. E, ebenin ama bu sefer de o adamın fotoğrafıyla geldiniz. Kuzeni falan mısın abi? Akraban falan mısın? Ameliyat geçirdin. Allah Allah. Allah Allah. Bekle sen şimdi. O parmak izleri bir uyuşmasın var ya, senin amına koyuyor muyum gör. Uyuşuyor. Uyuşuyor harbiden. Ama tamam da abi. Hep aynısı oluyor ya. Ya bu adam sahte ya. Görürsünüz. Obristan. Obristan'da değil mi? Obristan. Tamam, bölge uyumlu. Tamam, aktarma. Kodlara bakalım. Kodlar da uyumlu. Ya abi adam geçireyim mi acaba cidden? Ya geç gitsin. En fazla ne olabilir abi? Zaten ceza yemiyorum. Günde en fazla üç hakkım var. Aa, ceza yemedik, güzel. Selam, tekrar geldin. Aynı adam var ya. Çalışmaya geldin. Ne için geldin? Birkaç ay duracaksın. Birkaç ayın açman gerekiyor ama neyse. Şimdi kafam güzel. Bugün mutluyum. Aa, geçmiş olsun, bitmiş. Gitmiş bitmiş. Kardeşim bitmiş. Sen çık. Tamam o zaman ben de bölümü yavaştan burada bitireyim. Eğer daha fazla Papers, Please istiyorsanız arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve yorumlarda bunu belirtmeyi unutmayın. Kanalı paylaşarak ve videoyu paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Aynı zamanda mutlaka bana abone olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sosyal medya linklerimden beni takip edin ve bay bay.